Ne oldu abla? Ne kokuyor bu? Abla bu ne kokuyor? Geç. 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 Ne, ne kullandınız siz ya? Ne kullandınız siz ya? Ne kullandınız?
Huzuru.
Ne bu? Tuz. O tuz ruhu bu eve bir daha girmeyecek. Ben girmeyecek demedim mi o tuz ruhunu eve girmeyeceğini demedim ben size.
Dedim.
Neden kullandınız?
Sarı kantalon girdi.
Ne yapalım? Girdiyse girdi. Allah Allah. Ne olacak bir insan gelince bir şey mi oluyor sanki bir... Bir, iki, üç.
Ay, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sümüklü böcek.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba sümüklü böcek.
Sürüngü böcek mi? Ne oldu?
Sümüklü böcek var. Ne yapacağız biz şimdi? Al.
Temizleyin bir şey yapın.
Ay ben al sümüklü böceği, ne yapacağız?
Alamam ben onu. Ay kalbim durdu. Git. Kalbim durdu.
Ay ben git babanın yanında. Ay! Ay iyi misin?
Kalk şöyle. Ah kalk. Ah.
Kalk hadi kalk kalk. Bir şey olmaz hadi. Ay bugün bari bir mantı yapalım.
Mantı mı?
Mantı mı?
Mantı mı?
Nasıl kalacaksın?
Git.
Herkes seni bırakıp gidecek. Herkes bırakıp gidecek seni.
Çık kafamdan.
Abla çekil. Abla yapma. Hangi yetiş yetiş abla.
Ne oldu?
Evet delirdi abla.
Abla ne oldu abla?
Abla delirdi.
Abla! Abla!
Abla delirdi.
Abla! Abla hastaneye gidelim, hastaneye çağır!
Delirdi.
Hastane çağır! Hastane çağır!
Çağırıyorum.
Hastane çağır!
Çık kafamdan.
Hastane çağır!
Çık kafamdan.
Hastaneye çağır!
Hemen gelin.
Safiye! Safiye! Ne oldu abla? Ne oldu?
Kafamdan çık. Kafamdan.
Hastaneye falan çağırın! Hastane çağır! Gül! Gülben!
Çık kafamdan. Çık kafamdan.
Gülben! Gülben!
Ay, sülüklü yine mi yaptın? Geç yukarı at.
Tamam be.
Ama diyelim bari yeni çarşaflar alsın.
Buna da hemen tek duyar ya. Ne için
Safiye.
Hemen geçin. Geç.
Ay bugün bari mantı yapayım.
Mantı mı?
Mantı mı?
Ben dedim valla.
Ya Hamza yapamadın.
Valla.
Bak Yusuf mantı mı diyecek sonra sen mantı mı diyeceksin.
Tamam mı Hamza? Hiçbir şey pansuman masum.
Ya öyle bakmasın.
Nasıl komik ya.
Ya gidin.
İçeri.
Ketçap amca. Hiçbir şey olmadı. Üzüm ketçap sıktım. Hiçbir şey değil.
Ay de biliyordu.
Tamam.
Tamam.
Kalk Emine kalk. Çekiyor.
Hadi.
Hadi. Bak ya. Beyzi Beyzi'ye bakma kamera. Ya. Ya Beyzi. Of geç hadi geç hadi.
Sürekli kalacağım. Sürekli kalacağım.
Ya dur bak, evet öyle diyeceksin ama bak. Şimdi al eline.
Ne